Ülkenin yönetimine talip olduklarını söylemekten vazgeçmelerinin kendileri için daha iyi olacağını da hatırlatmak istiyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan geçmişte hep muhalefeti hedef aldı, bugün de aynısını yapıyor. Erken seçim tartışmaları büyürken Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş diken üstünde.
Ya ne teftişi? Sen bakanlıksın. Terörist konusunda da netleşmişse tut kulağından götür at hapse.
Bunlar siyasi eşkıyalık yapmaya özen gösterdi.
Onu tanıyanlara göre reisin rakiplerini bertaraf etmek için yapmayacağı şey yok. Kendi iktidarı için ne dava arkadaşlarını ne de başkasını gözü görüyor. Bazen kendisi bazen de adamlarıyla rakiplerine saldırıyor.
Dağdaki teröristlerle mücadele ediyoruz. Şehirlerdeki terörizmle mücadele etmeyecek miyiz?
Erdoğan'ın provokasyon siyasetinden daha önce nasibini alanları anlatacağız. Ama onlara geçmeden gelin İmamoğlu ve Yavaş için sarayın yaptığı hazırlıklara bir bakalım.
Kişisel fantezi diyebileceğimiz yatırımlara yatırılan paralarla maalesef Ankara'nın parası çarçur edilmiş.
Yavaş'la ilgili bertaraf operasyonu çok daha önce başlamıştı. otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimleri öncesinde Yavaş'a senet iftirası atıldı. İddianın sahibi yandaş medyanın parlattığı Necmettin Keskin'di. Fakat istediği algıyı oluşturamayan iktidar Ankara'yı kaybetti.
Sahte senet iddiasıyla gündemde olan Millet İttifakı'nın Ankara adayı Mansur Yavaş hakkında suçu yetkili makamlara bildirmemek suçlamasıyla soruşturma açıldı.
Mansur Yavaş'la e, dört yıldır beş yıldır husumet yaşıyorum. E, Mansur Bey'le iki bin on yılında tanıştık. Yani ortada iki tane senet var. Yani fazla da detaya girmek istemiyorum. Orada çok trajik şeyler var tabii yani de.
iki bin yirmi birde de Yavaş hakkında görevi kötüye kullanma iddiasıyla İçişleri Bakanlığı harekete geçti. Burada da Erdoğan cephesi için halk üzerinde beklenen etki görülmedi.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın görevini kötüye kullandığı gerekçesiyle hakkında soruşturma başlatılması için ön inceleme yapılmasına onay verdiği ortaya çıktı.
Toga kuleleriyle ilgili malum e, mahkemeleştik. Şu anda mahkeme kararı da kesinleşti. Çizginin yukarısı sarı bölüm tamamen kaçak.
A K P artık Mansur Yavaş'a en ağır darbesini indirmek istiyor. Başkent kulislerinden çok dikkat çekici haberleri paylaşan Ahmet Takan, kallavi bir iddiada bulundu. Sarayın ciddi hazırlıklar yaptığını aktardı. Yavaş için Beypazarı Belediye Başkanlığı'na aday olma sürecinden başlayarak kallavi bir dosya hazırlandığını açıkladı.
Kişisel fantezi diyebileceğimiz yatırımlara yatırılan paralarla maalesef Ankara'nın parası çarçur edilmiş.
Mansur Yavaş iktidardan gelecek hamleleri bekleye dursun, yılın son günlerinde Türkiye Ekrem İmamoğlu'nu konuştu. İmamoğlu, Mansur Yavaş'ın ardından Cumhurbaşkanlığı için adı en fazla telaffuz edilen isim.
Bu nedenle İçişleri Bakanlığı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni hedef seçti. İ B B'ye, yani aslında İmamoğlu'na özel teftişle gözdağı verildi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde terörle bağlantılı kişilerin işe alındığı iddiası yeni bir boyuta taşındı.
İçişleri Bakanlığı özel teftiş başlattı, tartışma alevlendi.
Ya görevini yapsın, onları tutuklasın ya da benim on beş gün önce yazdığım mektuba cevap versin. Diyorum ki varsa tespit ettiğiniz kişiler bize bildirin.
Kimsenin belediyesiyle işimiz yok.
Şimdi gelelim Erdoğan'ın rakiplerini bertaraf etmek için daha önceden yaptıklarına. Kaset, linç, baskın, tehdit, esaret. Ne ararsanız var.
Kendi içindeki taciz, tecavüz, hırsızlık, arsızlık dalgasıyla hesaplaşmayı reddeden zihniyettir bizim zihniyetimiz.
Erdoğan'ın iki bin üçte milletvekili olmasını sağlayan isim dönemin C H P Genel Başkanı Deniz Baykal'dı. Mecliste anayasa değişikliğine destek vermişti Baykal. Ancak bir kaset komplosuyla iki bin on yılında koltuğundan oldu.
Bu bir kaset olayı değildir. Bir komplodur. Ana muhalefet partisi liderine yönelik böyle bir komplonun iktidarın, başbakanın bilgisi, onayı e, olmadan gerçekleşmesi mümkün değildir.
Bu özel değil, özel değil, bu genel, genel.
Devlet Bahçeli'nin partisi M H P'ye de aynı yöntemle ayar verildi. Türkiye iki bin on bir genel seçimlerine odaklanmışken Bahçeli'nin A takımına hedef alan kaset komplosu patlak verdi. M H P lideri koltuğunu bırakmadı ama on kurmayı istifa etmek zorunda kaldı.
Milliyetçi Hareket Partisi üzerinde oynanan bir büyük oyundur.
Ama devletin dışında eğer Türkiye'de bunları yapabilecek bir organizasyon varsa bir, ya devlet içerisinde çeteler vardır ya devleti yönetenler çeteleşmiştir. Hı hı. Devlet bulmuyorsa hayır, kaydedilmedi.
Bu konuda bir ilerleme kaydedilmedi mi?
Bununla ilgili kredi kartlarıyla bunu yayın yapanın A K P'li bir meclis üyesi olduğuna ilişkin bütün tespitleri yaptık. Ama bu bir Evet evet e, meclis üyeliği yapmış birisinin kredi kartlarıyla bu internet sitelerinin kiralandığını e, tespitini yaptık.
A K P'li bir meclis üyesi mi?
Bütün bunlarla ilgili bilgileri verdik.
A K P'li meclis üyesi derken yani belediye meclis üyesi mi?
Belediye meclis üyesi, belediye e, valla İstanbul olması lazım.
Hangi ilin?
Hı hı. Türkiye'de hangisi bulundu?
Son zamanlarda Sayın Bahçeli de çıkmış. AK Parti iktidarı diyor, insanların özeline giriyor diyor. Ya böyle özel olur mu Allah aşkına?
Erdoğan her rakibini farklı şekillerde hedef alıyor. on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de Erdoğan'ın gazabına uğrayan isimlerden. Gül'ün yirmi dört Haziran iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'a rakip olacağı konuşuluyordu. Muhalefet ortak aday arayışındayken Saray Başdanışmanı İbrahim Kalın ve dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar Gül'ü ziyaret etti. Aslında baskın yaptı demek daha doğru olur. Gül'ün evinin bahçesine helikopter indirip adaylığı konusunda uyardılar. Muhalefetin muhtıra diye tanımladığı bu ziyaretten sonra da Gül aday olamadı.
Ve işte diyelim ki o sırada AK Parti'den de bir yarılma olacaktı. E, zaten bu yarılmanın olacağını bildiği için o helikopterinde.
Günlerdir bunu şeyini yapıyoruz.
Şey yok, herhangi ben geliyorum haberi yok. Çat kapı helikopter iniyor. O sırada e, Sayın Gül danışmanlarıyla toplantı halinde çat kapı açılıyor. E, adamcağız şaşırıyor, diyor ki ya haberim olsaydı sizi kapıda karşılar.
Ciddi mi ya? Ben bunun es-
Ya böyle bir şey var mı yani?
Ufuk Bey, ben bunun esprisini
Meral Akşener'in evi kendilerine bozkurtlar diyen kalabalık bir grup tarafından basıldı. İYİ Parti Genel Başkanı azgın kalabalığa meydan okudu. Onlar da sadece uzaktan bağırıp gitmek zorunda kaldılar. Baskının olduğu günlerde iktidarın küçük ortağı Bahçeli'nin hedefindeydi Akşener.
Şaşırma, sabrımızı taşırma. Meral, şaşırma, sabrımızı taşırma. Meral, şaşırma, sabrımızı taşırma. Bir gece ansızın gelebiliriz. Bir gece ansızın gelebiliriz.
Vurun! Hadi! Erkeklerin gelin vurun! İki kişiyiz, iki! Hadi gelin vurun! Yok be! Yok size be! Yok! Var mı üzerinizde? Yok! Tamam. Biz buradayız lan! Yiyorsa hadi! Hadi gel! Hadi! Gelin lan gelin!
Kemal Kılıçdaroğlu'na büyük bir tuzak kurulmuştu. İstanbul Büyükşehir'i C H P'nin almasından kısa bir zaman geçmişti sadece. iki bin on dokuz yılıydı ve Ankara Çubuk'ta bir şehit cenazesine gitmişti C H P lideri. Ölümle burun buruna geldi, linç edilmekten son anda kurtuldu. Cenaze töreninde ıslıklanan, yuhalanan ve yumruklanan Kılıçdaroğlu sığındığı evden zırhlı araçla çıkarıldı. Evin dışında yakın bu evi diye bağıran provokatörler vardı.
Değerli arkadaşlarım, şu ana kadar mesajlarınızı verdiniz. Tepkilerinizi gösterdiniz. Şimdi sükunetle, sükunetle Yener'in evine gidiyoruz.
Erdoğan'ın hedef göstermesiyle H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ hapse atıldı. Kasım iki bin on altıdan bu yana iki isim de cezaevinde. Özellikle on beş Temmuz'un hemen ardından Selahattin Demirtaş'ın açıklamaları Erdoğan'ı rahatsız etmişti.
Çünkü ilk emri okudur, çal değildir. O elinizde tuttuğunuz kutsal kitabı.
Hiçbir evladımız, hiçbir insanımız bir kişinin ikbali, istikbali için, onun iktidarı, onun koltuğu için ölmemeli. Saray kendi iktidarını kurtarsın diye her gün Türkiye'nin her yerine cenazeler gidiyor.
Öyle bir terörist ki bütün benim Kürt kardeşlerimi sokağa döküp ondan sonra sokağa döktüğü Kürt kardeşlerimi de yine Kürtlere öldürten bir teröristtir.
Vatan zaten vatan olmuş. Sen kendi iktidarın için kan döküyorsun. Herkesin bunu iyi görmesi lazım.
Erdoğan'ın Demirtaş'a yönelik bitmeyen öfkesinin ardındaysa işte bu sözler var.
Biz bir pazarlık hareketi, pazarlık partisi değiliz. A K P ile aramızda kirli bir pazarlık olmadı, asla olmayacak. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, H D P var oldukça, H D P'liler bu topraklarda nefes aldığı müddetçe sen başkan olamayacaksın.
Bunun bedelini er veya geç ödeyecek.
Yöntemler farklı olsa da son on yılda Erdoğan'ın siyasi rakiplerinin meşru olmayan yöntemlerle oyun dışına itilmesi dikkat çekici. Bazen hedef göstererek, bazen de bir provokasyonu alevlendirerek iktidarını sürdüren Erdoğan'ın sahneye koyduğu son oyunun hedefinde ise İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları var. Seçimle yenemediği bu iki ismi bakalım son on yılda pek çok kez kullandığı siyaset dışı yöntemlerle gerçekleştirebilecek mi?